Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki yani Brawl Stars'taki bütün topladığım Brawl Pass ödüllerini açıyoruz. Evet arkadaşlar, elliden yetmişe kadar burada gözüküyor zaten. Hepsi böyle. Şimdi açıyoruz da onları sonra alırım. Şöyle açalım. Arkadaşlar bu videoda galiba Meg gelecek bize. Az kaldı Meg'e, bayağı bir az kaldı. Bir daha kupa yolu var. Kupa yolundakileri de açacağız. Arkadaşlar devam ediyoruz. yirmi elmasımız da gelsin şöyle. Kurama kredisi geldi. Şimdi şöyle Cordelius rozeti, altın, altın, kredi, Cordelius rozeti, iki bin altın ve arkadaşlar o geldi. Mantar Spor Cordelius. Evet arkadaşlar, rozeti de çok güzel. elli beş elmasımız oldu. Bir de kupa yolu var. Orayı da açalım, öyle net söyleyeyim. Ama bir tane savaşçı yükseltmek gerekiyor. Şöyle Edgar'ı yükselteyim. O da maksimum olsun. Sonra şunu, şunu da alayım. Evet arkadaşlar, Edgar'ı full yapacağız diye bütün her şey gitti. Ama ben süper dolumu nasıl alacağım? Sonra alırım. Şu altınları. Arkadaşlar açıyorum. Aç, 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 aç. Her şeyi aç, aç, aç. Her şeyi aç, aç, aç. Evet arkadaşlar, Meg gelmemiş. Yani gelemiyor Meg. Şimdi şunu şöyle değiştirebilsem hemen Willow'u alabiliyoruz da. Alınmıyor işte, anladım. Yanlışlıkla bastım. Arkadaşlar Arkadaşlar ben burada El Primo'yu bayağı bir kasmıştım. Burada. Ve on tane daha diyor. He, bunlar.